A küp eksi B küp iki kare farkının açılımını herkes bilir mi? Küpleri sil. A kare AB artı B kare. Evet, bunu herkes bilir. Peki bunun ikinci açılımını herkes bilir mi? İkinci parantezi tam kare yapıyorum. Birinciye A diyeceğim, ikinciye B diyeceğim. Arayı artı da eksi B seçebilirim. Çünkü her durumda birincinin karesi A kare, ikincinin karesi B kare olacak. Burada eksi olduğu için eksi seçmek istiyorum. Peki bunu açtığımızda eksi 2AB gelmez mi? Evet, gelir. Ne eklersek artı AB elde ederiz? Artı 3AB. O zaman bu parantezin önündeki A eksi B'yi içeri dağıtırsak A eksi B'nin küpü artı 3 tane AB, A eksi B, A küp eksi B küpün ikinci açılımı.